Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Sizden gelenler serimizle fişek gibi devam etmekteyiz. İlk oyunumuz Sweet Bonanza 1000x 2 TL değerinden. Bakalım ne gelecek. Güzel kazançlarınızı yorumlara bıraktığım Telegram kanalından bana iletebilirsiniz. Bekliyorum. Şöyle kaliteli kaliteli gönderin bakalım. Hadi güzelim. Aç. Morları da ver. Harikasın. Morları da ver. 1000x yakaladık. Harikasın. Hem de gayet güzel taklaya geldi. Aferin lan. Muzlar. Vallahi harika ödedi. Tek spinde vereceğini verdi zaten. 1000x yapıyor yine şovunu. Karpuzlar. Üzüm de geldi. Bir 1000x daha at lan. Hadi be. Hayrına. Bir tane daha atsan ölürsün değil mi? Neyse bu da güzel. Son spin. Evet harika abi. 2 TL değerinden 1000 liralık satın alım yapmış galiba. Süper Free Spin'den. 36.000 ödeme yaptı. Tebrik ediyorum. Güle güle harca. Şimdi Gates of Olympus 1000x'teyiz. 3 TL değerinden 300 TL'den satın alım yapmış. Abi başlar başlamaz 250'yi attı. Ver lan tacı da. Tacı da ver lan. Oy! Oy! 450x ve tacı da verdi. Şu taklaya bak. Ananı sikeyim. 500x daha at daha ve X pin'den max win'i mi vereceksin? Şaka gibi ödeme ya. Abi 1000x'ler kafayı yemiş. Bak. Kaçan x'lere bak. Hadi be. At şuraya. Sarılar da geldi. Hadi abicim. Max win'i ver kurtul. Abi bu kadar X'i ben bir tek sizde görüyorum gerçekten. Kendimi yakalayamıyorum ya. Düşükten oynayınca gerçekten oyun çok fena açık veriyor. X atıyor. Güzel kazandırıyor. Max win'lere doyum olmuyor.
Max win geldi. Daha ne abi? 300 TL'ye 45.000 TL kazandı. Tebrik ediyorum. Kazanılan yerleri yorumlara detaylı bir şekilde bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Abla nereden oynadılar, nereden kazanmışlar diye sormayın. Yorumlara bakın abi.
Nice.
Ver üzümü.
Cool. Yummy.
Karpuz da geldi. Muz da ver. Aferin lan. Mor.
Delicious.
Ah bir de moru verseydi. Neyse. Güzel. Mor da gelir. Of, elma ile birlikte. Abicim şuraya bak ya. Sweet Bonanza Xmas bile çıldırıyor. Gayet güzel. 300 TL'ye 5300. Tebrikler. Şimdi Zeus'a desteğiz. 10 TL değerinden. Çok boş geçti be. Ha sonunda. 50x ver. Aferin. Güzel. 50x kurtarır gibi. Daha 4 spin var. Zaten tam bu spinlerde geliyor hep X. Çakal olduğu için dede göndermiyor. Hadi Sensational ver artık.
Abi bunlar yetmez ya. Bir tane daha geldi, güzel. Oy, iki tane gelmiş, görmedim. Hem de 20x verdi. Helal. Helal, yapıştır gelsin sensational. Of, 68.850. Abi kafayı kırarsın. Max win geldi. 4 tane yan yana X 50x olan ortalığı ağlattı. Vallahi günün kazancı diyebilirim. Max win 150.000 geldi. Tebrik ediyorum. The Dog House'dayız şimdi. Bakalım 5 lira değerinden ne gelecek? Güvenilir lisanslı yerlerden oynayın arkadaşlar. Kandırılıp dolandırılmayın. 14 spinle başlıyor. Bu oyunu da çok anlamıyorum ama bakalım ne gelecek. Hah, bir tane daha X geldi, güzel. Oy, iki tane daha geldi. Ver megayı. Aha. Hadi yap şovunu yavrum. Güzel. Çok iyi. 1100 de buradan. Hadi son spinde bir şey daha ver. Gayet güzel abi. 5 TL'ye 2656 lira. Tebrik ediyoruz. Zeus Hades'e geldik. 3 TL değerinden. Bakalım ne geliyor.
Güzel. İlk spinden ver 20'yi. Aferin koçuma. Helal lan Zeus. Sizce Zeus mu daha çok kazandırıyor, Hades mi? Güzel. 2x birden attı. Çoğunlukla bu oyunu oynayanlar Hades'te oynuyor ama. Bence de Hades daha çok kazandırıyor. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Yapıştır gelsin Sensational'lar. 2200 de buradan. 6000 geldi lan. Daha 3 spin var. Max win'i ver. Ver koçum. Yorumlara kazanılan yerleri detaylı bir şekilde bırakıyorum. Telegram'a katılmayı, videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.